Herkese merhaba. Bugün bir kayıp sorusu yapacağız birlikte. Çokça bana soru geliyordu bunlarla ilgili, kayıp eşyalarla ilgili. Bugün biz kayıp kişi haritası çözeceğiz birlikte. Anthony Lewis diye çok sevdiğim bir astroloğun e, blogundan aslında görmüş olduğum bir harita bu. Derslerimde de çok çok kullanıyorum. Çünkü gerçekten güzel bir örnek, bir şeyler öğrenebileceğimiz bir örnek. İsterseniz haritayı birlikte yorumlayalım. Başlamadan önce biliyorsunuz eğitimlerimiz başladı. Temel ve horary eğitimi almak isteyenler ikisini bir arada açmış olduğum temel seviye ve horary astroloji eğitimine katılabilirler. Eğer klasik batı astrolojisini zaten biliyorsanız, sadece horary öğrenmek istiyorsanız o zaman yirmi sekiz Kasım'daki horary astroloji eğitimine katılabilirsiniz. Detaylı bilgiler için Buket Solak, Buket Solak alt tire Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi haritayı okumaya başlayalım. Ee, soru şu, Alicia Ross diye bir genç bayan kayboluyor ve genç bayanın kaybolduğu, daha doğrusu en son görüldüğü zamana ilişkin olay anı haritası açılıyor. Şimdi e, horary haritası gibi olan, Horary'ye benzer olan bir harita tipi daha var. Biz bunu olay haritası diyoruz, olay anı haritası. Horary'de siz soruyu sorduğunuzda biz harita açıyoruz. Sorunun dile geldiği anı kullanıyoruz. Olay anı haritasında ise olayın gerçekleştiği anı biz burada değerlendiriyoruz. Mesela kedi kaçtı diyelim ki, ne zaman görüldü en son? Bu bir olay anı haritası. Ya da işte bir kişiden en son ne zaman haber alındı? Şu saatte haber alındı. O zamanın haritasını açtığımızda bu olay anı haritası oluyor. Alicia Ross'un e, kaybolmasına ilişkin olarak da önümde görmüş olduğunuz bu haritanın açıldığını söylüyoruz. Şimdi her zaman olduğu gibi yine klasik sıralamaya uygun bir şekilde gidelim. yirmi sekiz derece elli yedi dakika Boğa burcu yükseliyor. yirmi sekiz derece elli yedi dakika, bakın bu dikkat edilmesi gereken bir nokta. Burada e, son dereceler yükseliyor. Boğa burcunun son derecesi yükseliyor. Konuyla ilgili bir bitiş ve sonlanma olduğunu görüyoruz. Konuyla ilgili, yani biz açtık yorumlayacağız ama bir şeyler olmuş bitmiş anlamı taşıyor. Eğer son dereceleri gördüysek konuyla ilgili ya yapacak bir şey yok ya da bir şeyler zaten oldu bitti, bizim bundan haberimiz yok olarak biz bu soruyu soruyoruz anlamına gelir. Bir de burada e, neyse onu biraz sonra gelelim. E, yönetici gezegenimiz Satürn, e, Venüs olacak. Venüs bu haritada kaybolan kişiyi gösteriyor, Alicia'yı gösteriyor. Venüs'ü bulalım hemen haritamızda. Venüs sıfır derece iki dakika terazi burcuna yerleşmiş. Venüs daha burcun sıfır derecesinde ve daha iki dakika olmuş sadece giriş yapalı. Demek ki bu kişiyle ilgili bir şeyler değişmiş. Yani bir koşullar, şartlar, bir şeyler yer değiştirmiş olabilir ve farklı bir şey olmuş. Çünkü bu Venüs en son Başak Burcu'ndaydı. Başak Burcu'nun yirmi dokuz derecesindeydi ve Venüs Başak'ta zararlı bir yerleşimde, düşüşte, yüceldiği Balık Burcu'nun tam karşısında, kötü bir yer Venüs için. Ve yirmi dokuz derece Başak Burcu'ndan teraziye geçiş yapıyor. Buraya kadar çok iyiye işaretler değil. Neyi görmüş olduk? Bu bir şeyler olmuş. Ascendant'tan bunu yakaladık ve kişi burç değiştirmiş. Bir değişim yaşanmış. Peki. Her zaman baktığımız bir gösterge olan Ay'a gidiyoruz şimdi. Ay bize her soruda yardım ediyor yardımcı gösterge olarak. Ay bu haritada on yedi derece kırk dakika Oğlak Burcu'nda. Ee, ay düğümleriyle bakın burada bir kare açı gerçekleştiriyor dikkat ederseniz. Gördünüz mü? Bir tek kare var. Biz buna e, bendings diyoruz. At the bendings. Yani bu düğümlere kare yapıyor. Gidebileceği en uç noktada ay. Şimdi bir haritada ayın e, ya da herhangi bir gezegenin ay düğümleriyle kare açı yapması, bendings'te olması ne anlama geliyor? Bu göstergeyle ilgili krizli bir konunun olduğunu gösteriyor. Horary haritasında karşımıza çıkarsa krizli bir değişim olarak yorumlayabilirsiniz. Hani bir dönüş noktası. E, fakat bu dönüş noktası kolaylıkla gelen bir nokta değil. Daha böyle hani ses getiren bir konu olduğunu söyleyebiliriz ay düğümleri de eşlik ettiği zaman. Ve nitekim kişiyle ilgili de e, ve altı on iki aksına, e, aksında tutun e, ay düğümleri. Buradan bir kare açı yapıldığını görüyoruz. Ayın yaptığı en son açı ise burada Jüpiter'le gerçekleşmiş. Bakın on yedi derecede ay, ayın bir önceki açısı da on beş derecedeki Jüpiter'le olmuş. Peki Jüpiter neyi anlatıyor? Jüpiter haritanın sekizinci evini yönetiyor. Bakın gittikçe olay çözülmeye başlıyor ama e, birazcık da ürkütücü olmaya başladı. Şimdi soruyu soran kişi demeyeyim burada, olay anı haritası olduğu için burada ilgili kişinin yardımcı göstergesi ay olduğu için ve ay, ayın en son açı yaptığı gezegen Jüpiter olduğu için ikisi de öncü kare açı gerçekleşmiş. Ve bir de Jüpiter bu haritanın sekizinci evini yani ölüm evini yönettiği için bu birazcık problematik görünüyor açıkçası. Evet, devam edelim şimdi kaldığımız yerden. Haritayı şöyle bir temizleyelim. Peki bunu da gördük. Bunun dışında şimdi şu Venüs'e bir daha dikkat edersek eğer, Venüs en son açısını, şimdi terazide tabii, Başak'tayken şöyle bir geriye gittiğimizde kim ne yapmış biliyor musunuz? Plüto ile yapmış.
yedinci evdeki Plüto ile yapmış. Şimdi yedinci ev bir anda burada ön plana çıktı değil mi? Plüto zaten hani e, ölümün gezegeni, ölüm ve dönüşümle alakalı bir gezegen, karanlık bir gezegen. E, ve Satürn burada Plüto'ya dokunmuş, plütonik bir şey gelmiş başına. Ve yedinci evde, o zaman yedinci ev göstergesini biz bir inceleyelim yani. Bu kadının başına bir şey geldi ama nereden geldi? İşaretleri takip ediyoruz ve bu takip bizi Mars'a götürüyor. Bakın burada bir Mars var. Şimdi hem yedinci ev göstergesi bu Mars, hem de on iki göstergesi, yani ikili ilişkiler ama bir yandan da benim gizli düşmanlarım. Yani bana dost görünüp bana yine zarar verebilecek kişileri burada anlatıyor. Ve Mars zarar gördüğü Boğa burcunda. Mars zaten öfke ve siniri anlatan malefik bir gezegen. Bir de Mars Boğa'da olduğu zaman iyice bu e, bütün sıkıntılı temaları daha da ön plana çıkıyor. Çünkü malefik gezegenler zaten problemlidir ve malefik gezegenler rahat edemedi, edemedikleri burçlara yerleştiklerinde bu malefiklikleri daha da artar. Daha da öfkeleniyorlar olarak düşünebilirsiniz. Ve burada biz Mars'ı görüyoruz. Evet. Mars en son bakın Satürn'le burada bir açı gerçekleştirmiş. Burada işin daha da garip kısmı. Şimdi e, haritanın köşe akslarını incelediğimizde dördüncü ev çok göze çarpıyor. Bir kere dördüncü ev zaten yaşamın sonuyla ilgili. Hani ölümle ilgili. Her şey bittikten sonra ne oluyor bana? Bunu gösteriyor. Ve burada inanılmaz zararlı bir Satürn var. Satürn zaten malefik, Aslan burcunda zararda olduğu bir burçta direkt yıkım getiren bir Satürn var. Dördüncü eve I C ile kavuşmuş, yaşamın sonunu anlatıyor. Ve malefik Mars en son Satürn açı gerçekleştirmiş bakın. Burada yedinci ev yöneticisi. Ve bununla birlikte sırf bu da değil, bu Merkür de Satürn'den aldığını burada Mars'a taşıyor bakın. Burada yaşamın sonuyla ilgili bir sonlanmayla ilgili bir konuyu daha biz görmüş oluyoruz. Özet geçmek gerekirse buradaki son derece olması, ayın Bendix'i olması, bir de bu ayın bakın yapacağı bir açıda kalmamış artık. Ayın önünde bir açı yok. Ha, yirmi dokuz derecede Şiron var. Şiron'u dikkate alır, alır mısınız? Almıyorum. Normal şartlarda, klasik dönemde yok çünkü Şiron. Ama hani bu haritada kullanacaksak madem, evet bir bedensel bir şekilde bir hani yara almayı bu gösterebilir. Çünkü ayda hani fiziksel beden olduğu için burada bir yaralanma söz konusu olabilir. Ee, Venüs keza en son Plüto ile açı gerçekleştirmiş. Bu da yine problematik. Ee, Ay en son sekizinci ev yöneticisi, ölüm yöneticisi Jüpiter'le kavuş, e, açı gerçekleştirmiş. Bir de bakın Jüpiter Güney Ay düğümüyle de kavuşumda burada. Ölüm evinin yöneticisinin yanında bir de Güney Ay düğümü var. Kaldı ki zaten bu bendingslerden bahsettik.
E, bu kişi bakın yedinci ev yöneticisi tarafından zarara uğramış olabilir değil mi? Gizli düşmana dönüşmüş olabilir ve kişinin yaşamını burada sonlandırmış olabilir. Çünkü harita bize bütün bunları anlatmakla birlikte şuraya dikkatimizi çekiyor. Dikkat ederseniz. Peki ne olmuş biliyor musunuz sonucunda? Alicia denen hanım, e, hanımı komşusu öldürmüş. Komşusuyla bir tartışma yaşıyorlar ve komşusu kadını itiyor ve başından darbe alarak kişi hayatını kaybediyor. Bir de burada bakın şunu göstermek istiyorum. Burada boğa burcu yükseliyor. Ve burada Algol sabit yıldız var. Algol de yine kafa ile ilgilidir, başla ilgilidir, boyunla ilgilidir, burayla ilgilidir. Burada da yine bize harita ipucunu veriyor, görüyorsunuz. Evet. Üzücü bir harita. Ee, hayatını kaybeden kişiye Allah rahmet eylesin. Fakat bizim için gerçekten çok e, önemli bir harita. Birçok kuralı gördüğümüz bir harita. Böylece olay anı haritalarını da görmüş oldunuz. Evet, umarım faydası olmuştur. Faydalı bulduysanız like bekliyorum hemen. Yorumunuzu da yazın. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Eğitimler için de Buket Solak alt tire Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.